Selamlar arkadaşlar. Sizlere Borsacı Dedenin çok sık bir şekilde dillendirdiği TLMAN Hisse yani Trabzon Liman hissesi ile ilgili güncel veriler paylaşacağım. Hissenin temel analiz değerlerine ve bilanço detaylarına yer vereceğim. Bu nedenle sonuna kadar takip etmenizde yarar görüyorum. Trabzon Liman Hisse için detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bilançosunun incelenmesini istediğiniz hisseleri yorumlardan belirtebilirsiniz. Bu incelemeleri yatırım tavsiyesi amacıyla değil, bilançoda dikkat etmeniz gereken detayları öğrenebilmeniz için paylaşıyorum. Yani hangi hissenin spek, hangi hissenin sağlam bir finansal altyapıya sahip olduğunu öğrenmeniz için bu detaylar kritik bir öneme sahip. İşte Trabzon Liman Hisse incelemesi. 1. Şirket son çeyrekte %3446 artışla net kar elde etti. Borsacı dedenin dilinden düşürmediği Trabzon Liman Hisse için açıklanan son bilançoda muazzam bir net kar açıklandı. Şirketin %3446 artışla 25.98 milyon TL net kar elde ettiği açıklandı. Geçen sene aynı dönemde şirket 730 bin TL net zarar açıklamıştı. Açıklanan bu net kar son 5 yılın en iyi net karıdır. 2. Şirketin satış gelirlerinde %18 büyüme söz konusu. Trabzon Liman hissesi için son açıklanan bilançoda %18 artışla 18.98 milyon TL'lik net satış geliri elde edildiği açıklandı. Şirketin 2019 yılının ardından 2020 yılının tüm çeyreklerinde satışlarını hep artırdığı görülmekte. Geçen sene aynı dönemde 16 milyon TL'lik satış geliri söz konusuydu. 3. Şirketin kasasında 138 milyon TL net nakdi bulunmakta. Trabzon Liman Hisse için söylenebilecek en güzel şeylerin başında şirketin net borcunun bulunmaması ve kasasında 138 milyon TL'lik net nakdini bulunmasıdır. Döviz açık pozisyonu 2 milyon TL olan şirketin bu çeyrekte 1.10 milyon TL finansman geliri elde ettiğini söyleyebiliriz. 4. Trabzon Liman sürekli temettü dağıtan bir şirkettir. Trabzon Liman Hisse için söylenebilecek en güzel şeylerin başında temettü dağıtımlarında süreklilik arz etmesidir. Borsaya giriş yapmış olduğu 2018 yılından bu yana temettü dağıttığını söyleyebiliriz. 2021 yılında ise henüz bir temettü dağıtım kararı almadığını söyleyelim. Şirket ortalama olarak karının %41'ini dağıtmakta. 5. Hissenin yabancı yatırımcı oranı çok düşük. Trabzon Liman Hisse için söylenebilecek en olumsuz şeylerin başında yabancı yatırımcı oranının sadece 0.43 seviyesinde olmasıdır. Yok denecek kadar az olan bu yabancı yatırımcı oranı hissenin gerçek potansiyelini gösterebilmesine engel olabilir.
6. Cari değerler sektördeki diğer şirketlere nazaran şişmemiştir. FK değeri 7.66, FD FAVÖK oranı 9.1 ve piyasa defter değeri 3.9 olan hissenin bu oranlarına bakarak sektöründeki diğer şirketlere nazaran şişmemiş değerlere sahip olduğunu söyleyebilirim. Öz sermaye karlılığı %65 ve yıllık net kar marjı ise %99'dur. Böylelikle Trabzon Liman hisse için aktarabileceklerim bu kadar. Sizlerin de Trabzon Liman hisse için görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.